Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Simulator'dayız. Evet. Pet Simulator'da hiç video çekmemiştim. Bir çekeyim dedim. Oyunu en son güncellemelerden biri bildiğiniz gibi bu Christmas Event. Tabii ki buradaki görev de bayağı çok zor. İki tane Legendary Bird sandığa kaydım falan diyor. Ama ilk önce şunu bir gel. Bunu yapabilen var. Mesela çok kişi yapmıştı zaten. Evet. Burada coming soon yazıyor ama ne gelecek ne gelmeyecek hiç bilmiyorum ben. Evet. Pet Simulator bilmeyen varsa öyle ilk şöyle başlıyorsunuz şuradan. Pet seçtiriyor. Tavşan mı, kedi mi, yani şundan mı, şundan mı, şundan mı diyor. Sonra 300 para bekliyorsunuz, bunları açıyorsunuz. Öyle bir şey. Başlangıçta. <coughs> Biraz hastayım bu arada. O yüzden birazcık şey olabilir. Ne bileyim. Oyunda teker teker gidiyorsunuz ama çoğu kişi en iyi kasmayı teker de diyor ama kıramayanlar varsa yani mesela ben kıramıyorum çok yer. Çok zor kırıyorum. O yüzden kıramayanların Avalon Forest veya Heaven's Gate'de kasmasını düşünüyorum. Çünkü kasmak çok daha iyi oluyor. Hayır. Tabii bunlar değil. Bunlar çok az veriyor. Bu arada bunu kurabiye parası için diyorum yani tek coin, elmas falan için demiyorum. Bu sandığı kırıyorsunuz. Tak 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 kırıp duruyorsunuz, böyle çıkıyor işte. Ve petlerinizin gücüne göre veriyor diyebilirim.
Evet, böyle tak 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 kırabiliyorsunuz. Bakın 2 milyon oldu, hemen 3 milyona çıktı. Çok hızlı bir şekilde kasabiliyorsunuz. Bir de çok güçlü petleriniz varsa ve Dark Matter ise hepsi %100 fazla kasıyorsunuz. Mesela şu an benim hızlı kıymam gibi güçlü petleriniz olmalı ki daha hızlı kırsın. Şimdi ne yapacaktım? Heh. Şimdi büyük ihtimalle bunu çoğu kişi yapamadı. VIP server'da güzel yapılıyor diye biliyorum. Ama benim VIP server'ım yok. Aa. Heh, pek olur. Şimdi nasıl 9 pet takabilirim? Yerler yok diyor herhalde. Bu arada bunu hala ben almadım. Game Pass aldım. Oyundaki çoğu şeyim full. Ve Dark Matter petlerden yapılıyor, hemen göstereyim. Bilmeyenler var ya belki veya karıştıranlar var. Şöyle buradan make diyorsunuz. Ve deyince de olan petler veya olacak petler gösteriliyor. Mesela seks pet. Mesela Dark Matter Elf bu gücü bu. Dark Matter Elf'in gücü bu. 21 milyar. Daha göstereyim. 21 milyarlık pet. Tek başına kıyıyor. Yani Dark Matter Elf güzel bir pet. Hemen takayım. Nasıl kasacağınızı bilmiyorsunuz. Güçlü petleriniz varsa güçlü sandıkları sağlayın. <coughs> O neyini başladıysanız yani kasmanız zor olabilir. O kadar kasabilirsiniz.
Hemen bütün şeyleri basayım. 10 saat oldu. Neredeyse bilmiyorum. Evet, bu kadar şey. <laughs> Evet. Ha. Bu arada bilmeyenler varsa en son Magnet gelmişti buraya. 400 Robux işte. Süper Magnet hem de. Milanlar zaten Mythical vardı. Magic X ne yürüyor? Burada böyle petler var. Benim burada bu var. Magnet var, Rolit var, Diamond var. Zaten 5000 Robux. Bunu alan zengin olur zaten. Zengin. 3 yıldızlı pet. Evet, burada 16 pet takma. Evet. Elmas nasıl kasılıyor göstereyim hemen. Elmas şöyle kasılıyor bu arada. Evet. Evet. Hemen şöyle inelim. Aa, inilmiyor, dondu. Aa, oyun dondu. Ha, şimdi ne oldu, pet mi istiyor? Al. Tamam. Ha. Yeter, 10 elmas var. 10 elmas. Ne yapsam? Ne yapacaktım? Heh. Şunu gösterecektim. Elmas kasmayı hemen hızlıca göstereyim. Text'i, Tek Shop. Tek Shop'a geliyorsunuz. Buradan bunun altının, şuradaki şunun altından kalp takabiliyorsunuz, kıyıyorsunuz. Açıyorsunuz. O zaman ben açıp geleyim. Evet. Hemen taktım. Hemen gidiyorum. Bunlar büyümesin ki hızlı kıyabilsinler. Hemen geliyorum ve buradakilerden kıyıyorum. Bunları kırdıkça bize torba çıkıyor. Yani fazla torba çıkıyor. Veya torbalardan Elmas kazanıyor. Elmas sayesinde çok iyi oluyor. Elmas, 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 elmas. Evet. Bu şekilde. Hemen ben petlerimi takıp bitireyim. Evet. O zaman evet, videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.